Yeter. Apple ne yaptığını zannediyorsun? Bizim melon öldü artık. Hmm. Light'cı koruma başlayacak aga ya. Hmm, Bunu kanattım. Of ya. Öldüreceğim. Yani. Ah, dayanamıyorum bu işten ya. Yeter, dayanamıyorum. Bay bay beyler. Aga yıllar geçti, çürüdüm aga, bu ne aga, gözlerimden yeşillik akıyor ya. O kadar. Öleceğim. Onun gözünden ne şeyler gidiyor, ben gidiyorum aga ya. Aga dur, düştüm aga. Aga bu çok kötü yaralanmış. Kafasında kafasından iplerden niye bağladık onu anlamadım. Ama ben kayıp kayıp duruyorum ya. Allah ölmüş ki. Enerji kaynağı kapanmış yani. Çok ısınmış bir de. Ay yandım. Oğlum siz tamir etmiyorsunuz ki. Ne tamir gelecek zaten. Tam bacaklarını mı yapıyorsunuz? Şimdi. Evet oğlum, ne yapacağız? Ama ilk önce bize ne, ne lazım biliyor musun? Buz lazım. Bak böyle yapacağız. Ondan sonra bacak getireceğiz, onu takacağız öyle şey. Kolona da yapacağız. Ama biz bunu nasıl uyandıracağız? Çalıştıracağız ve uyanacak. Enerji kaynağı da değişecek ha. Öyle kalmayacak. Ha, tamam oğlum. Bir hazırlıklara başlayak artık. Tamam da eşyalar. Jetpack, ilk önce jetpack yapar mıyız? Çünkü bu oğlum hiç jetpack yok. Dur, burası değil. Bu arada birazdan yeni video gelebilir. Nokia otuz bir Titan biraz saçma olmuş olabilir ama yapmak isterim ha jetpack. Bunu büyüteceğiz.
Abi biraz büyük olmadı mı? Bu arada arkada benim videom var. Roblox videosu o kadar uzun olmuş ki hiç farkında bile değil. Sanki canlı yayın yaptım ya. Dur oğlum, arka plan böyle diye olmayacak. Böyle olacak. Aga uf, vay. Ya bizim yaptığımız titan öldü ya. Ulan Apple sen nasıl parazitlendin? Hiç anında bir de elinde testere vardı zaten, parçalarını ayrıldı ya. Sadece kolu kaldı bir de. Eldiveni de yok. <clears throat> Harbiden oldum ya. Kaf. E bunun kafasına sokayım, hala parazitlenmiş ya. Şu, para, şu enerji kaynağını çıkartak da sarı bir tane enerji kaynağı, ay ne sarısı, enerji kaynağımız var. Şeyimiz var. Bunlar ne olmuş ki? Şimdi çıkartacağız. Atak şunu, işe yaramayacak. Yani işe yaramayacağı belli. Enerji kaynağını çıkardık. Ben ona enerji kaynağını diyor da. Senaryo aldık. Allah'ım. Ener, enerji kaynağı. Bak burada e, şeyimiz var yani. Biz bununla yaptık. Yani bunların parçalarını bile yaptık. Yaptık. Çalıştıracak. Şey oğlum o nerede? Ah. Hiç sesime bakmayın arkadaşlar. Dur kısayım bari bunu. Kıstım dibine kadar. Aga burası hiç güzel değilmiş ki merdiven. Elimize alak şöyle. Oğlum gelir gelmez zaten gözü açılacak. Biz bunu şey yapıyoruz. Takıyoruz. E, elimize aldık. Bundan sonra şey.
Ha, bağlayın ya. Adamın çalışmasını şey yapacağız. Hı, bunu da bağladık. Şunları da yapak. Ha, tamam. Bağladık. Bir şey söyleyeyim. Vallahi dur. Enerji kaynağı da çıktı. Aga bu niye böyle hatalar oluyor? Ben anlamıyorum. Dur oğlum, şurası açık kalmış. Heh, şöyle. Açılması lazım şunun. Nerede neredeyim ben? Oğlum enerji kaynağının işte, e, işte hatırlıyorsun değil mi? Yok, hatırlamıyorum. Oğlum Apple senin testereyle kestiği için parçaların yok. Şu an seni tamir ediyorum. Ben de daha yeni enerji kaynağından taktım. Ha tamam, o yüzden açıl. Yeniden canlandım. Yani ben canlanmasam biz ne yaparız oğlum, biz kaybederiz he. Titanımız belan olmaz. Allah durun, yürüme tuşuna bastık ya. Oturacağım biraz. Biraz oturacağım. Oğlum sen olmadan ne yapabiliriz biliyor musun? Ne yapabilirsin? Bak bu bizim yere savaş açarlar. Yani ne biliyorsunuz, bilim takipçiler bilir de. Savaş açarlar. Ondan sonra bizim malikane onların olur, biz de yani neredeyiz, hangi mali, malikanede olacağımızı bilmiyoruz. Nerede, nasıl şey yapacak şimdi? Yani sen çabucak iyileştirmemiz lazım çünkü belki Titan Corn da tehlikedir. Bu arada bütün videolarda Titan Corn gelmiyor. Çünkü niye gelmiyor? Bilmiyoruz. Zaten Titan Corn upgrade alıyor beyler. O yüzden bugün hiç gelmiyor. O yüzden. Upgrade'i biraz acayip olacak da biraz e, ay oğlum pardon da pardon unutmuşum. <coughs> Ya hadi ya. Gözümden yaşlar geldi. E ne yapacağız ki biz? Ya ne bileyim. Oğlum ben böyle mi kalacağım? Ya onu tamir edeceğiz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Neyse ben savaşmaya gidiyorum ya. Ya ben de uyuyacağım o zaman. Böyle.
Uyudu. Hayat şaşırttı hep zaten. Ve şunu da mükemmel taktık. Ne yapacaksınız oğlum? Siz hepiniz öldünüz. Aynen aynen aynen. Oğlum bak beni sinirlendirme. Ha, elindeki taramalı görüyor musun? Ya da minigun işte. Bir öldürürüm yani bir sıkarım. Ölürsün yerde. He doğru, ben gerçekten öleceğim. Zaten öleceğim. Aga sıkamıyorum bu niye böyle? Tralala tralala tralala. Tralala tralala tralala. O video, video kaç dakika olmuş? O video on dakika olmuş la. İntikam çok ağır olacak. Ne diyorsun dayı? Oğlum dur ya. One chunk. Bak. Size bir şey söyleyeceğim. Yıldızları geri ver. Yıldızları